Canlar, İstanbul'da Kadıköy'de ilk durağımız Asker abinin yeri. Asker abinin yeri Kadıköy'de Rıhtım'da, tam otobüs duraklarının karşısında. Şöyle geldik, şimdi güzel bir soğuk sandviç yiyeceğiz. Canlar, Asker abinin yerinde soğuk sandviç yaptıracağız. Asker abinin 38 yıllık sandviçi. Dolu dolu bir sandviç oluyor. Zor kapanan bir sandviçimiz oldu. Eline sağlık kardeşim.
Afiyet olsun.
Canlar, sandviçimiz bu şekilde. Asker abinin 38 yıllık soğuk sandviçi. İstanbul'a gelir gelmez zaten ilk duraklardan biri Asker abi oluyor her zaman. Bu şekilde küçük güzel bir dükkanı var.
Zeytin ezmesi de koy. Zeytin ezmesi de oluyor içinde.